Bu da gizli özellikti. Bazı arkadaşlar yazıyor ya abi işte gizli özellik diye başlık attın ama hiç gizli özellik de göremedik. Al sana gizli özellik. Bay Mobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Samsung bilinmeyen özelliklerden bahsedeceğiz ve bu serinin üçüncü videosunu çekiyoruz. Aslında gecikmiş bir video, çoğu videonun altında abi bunun üçüncü videosu ne zaman gelecek diye çok fazla soru sordunuz. Öncelikle bu gecikmeden dolayı hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Evet, video sonunda geliyor. Çok güzel özellikler var. sekiz, dokuz ya da on tane özellik burada var arkadaşlar. Bu arada bu video serisinin daha devamı var. beş, altı, yedi, sekize kadar çekeceğim arkadaşlar. Bunu, bu listeyi daha da uzatıyorum bu arada. Yani sekiz videoyu dolduracak liste var elimde. Video çok uzamasın diye böyle her videoya sekiz dokuz tane sıkıştırıyorum arkadaşlar. Neyse, lafı çok uzatmayayım, ben videoya geçeyim ama arkadaşlar bu arada ben Samsung S yirmi dört Ultra kullanıyorum biliyorsunuz. Dolayısıyla bu özellikleri S yirmi dört Ultra'da anlatıyorum. Yani bu özellikler sizin kendi telefonunuzda bulunmayabilir. Kullandığınız sürüm One U I sürümü, Android sürümü ile ilgili olabilir. Abi bu özellik bende yok demeyin. Yoksa yoktur arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, diyelim ve evet videoya geçelim artık. Evet, ilk özelliğimize hemen girelim arkadaşlar. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Klavye kısa yolları diye geçiyor bu özellik arkadaşlar. Ayarlara geldik. Burada genel yönetim var ve aşağı Samsung klavye ayarlarına geliyoruz. Burada metin kısa yolları var. Bu ne anlama geliyor? Sık kullandığımız şeyler varsa bu adres olabilir, I B A N olabilir, e-mail olabilir veya başka bir şey olabilir. Bunlar için bir kısa yol yazıyorsunuz. Yani o uzun şeyi, uzun adresinizi yazmaya gerek yok. Atıyorum buraya ben evim yazıyorum. Evimin diyeyim bari. Evimin yazdım. Buraya adres yazıyorum. Evet. Böyle bir şey ekledim arkadaşlar. Bakın rastgele bir şey ekledim. Giriyorum buradan ve bir şey yazayım. Bakın evim yazıyorum. Hemen evimin yazacağım. Evimin yazdım. Gördüğünüz gibi şuraya çıktı arkadaşlar. Buraya bastığımda eklediğim kısa yol hemen ekranıma geldi. Çok fazla hayat kurtaran bir özellik arkadaşlar. Özellikle I B A N'ınızı, adresinizi ve uzun e-maillerinizi eklerseniz çok faydalı olacaktır. İkinci özelliğimiz yine herkesin bildiği ama bir daha hatırlatmakta fayda gördüğüm bir özellik arkadaşlar. E, Wi-Fi'mizi Q R şeklinde paylaşabiliyoruz. Buradan geldik, bir Wi-Fi'ye giriyoruz. Kendi Wi-Fi'nize dokunacaksınız. Tabi burada devamında aşağıda burada gördüğünüz üzere Q R kodu okut var. Q R kodu okuttuğunuzda evinizdeki Wi-Fi'nin ya da herhangi bir Wi-Fi'yi bu şekilde paylaşabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde şifre girmeden tak tak okutup e, Wi-Fi'nizi paylaşmış olabilirsiniz. Ayrıca bu resmi e, kaydedebilirsiniz. Bunun bir çıktısını alabilirsiniz vesaire. Bunların hepsini de yapabilirsiniz. Diğer özelliğimize gelelim. Diğer özelliği bu arada buna özel ben daha önce bir uzun video çekmiştim. Burada kısa bir şekilde anlatacağım size. E, hareketli duvar kağıtları. Bazen bana çok soruyorlar hareketli duvar kağıtlarını nereden buluyorsun diye. TikTok'a giriyorsunuz. Şöyle bir sekiz K ya da Live Wallpaper dört K da yazabilirsiniz. sekiz K duvar kağıdı da yazabilirsiniz. İstediğinizi yazabilirsiniz. Ben özellikle bu tarz araba videolarını çok fazla seviyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada hareketli bir duvar kağıdı var. Beğendiğim herhangi bir duvar kağıdını burada paylaşa basıyorum. Aşağı geliyorum. En sağ kaydırdığımda duvar kağıdı olarak ayarla şeklinde bir seçenek çıkıyor. Bir daha yapalım. Bu olmadı. Bunu yapmadı arkadaşlar. O zaman geliyorum ve şunu yapıyorum. Bir daha yapalım. Heh. Evet, bu defa oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranıma geldi. Deneyeceksiniz olana kadar. Şöyle duvar kağıdı olarak ayarla diyorum. Ve ana ekran, kilit ekranı hepsini yaptım arkadaşlar. Olmuştur diye düşünüyorum. Evet, oldu. Özellikle ekranı bir kapatayım, oradan görmüş olun siz de. Bu şekilde bir duvar kağıdı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben gayet güzel. Tabii ki bu görsel çok güzel olmadı ama istediğiniz güzel görselleri de bulabilirsiniz. Tabii bunun için ne yapmanız lazım? TikTok kullanmanız gerekiyor. Bir özellik daha göstereceğim. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Dijital sağlığa gelmemiz lazım. Dijital sağlık ve ebeveyn diyor. Buraya geldiğimizde aşağı özellikle şurada arkadaşlar sürüş sırasında ekran ne kadar kullanılmış bunu görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir saat on dört dakikalık toplam sürüş süresinden sekiz dakika kullanmışım. Yürürken telefonumuzu ne kadar kullanmışız? Tabii bunu takip edebilmesi için bu özelliği açmanız gerekiyor. Yürürken bugün on dört dakika, yani iki saatlik bir yürüyüşte on dört dakikalık bir kullanım yapmışım. altı dakikası Garanti B B V A'ymış. Yani banka uygulamasını kullandık. Diğer uygulamalarda birer dakika kullanmışız. Ses monitörü ne kadar yüksek sesle dinlediğimizi buradan kontrol edebiliyoruz. Tabii ki bunu açmamız lazım. Kulaklıkta vesaire müzikleri, sesleri ne kadar yüksek sesle dinliyorsak onu da buradan ölçebiliyor arkadaşlar. Burada da bu tarz bilgilere ulaşabildiğimizi görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bir özellik daha göstereceğim size arkadaşlar. Hemen altında cihaz bakımı var. Cihaz bakımına girdiğimizde aşağıda otomatik optimizasyon var. Otomatik optimizasyon cihaz bakımı telefonunuzun sorunsuz şekilde çalışmaya devam etmesi için otomatik olarak optimizasyonlar gerçekleştirir. Bu arka plandaki uygulamaları kapatmayı, hafızayı temizlemeyi içerir diyor. Son otomatik hafıza temizliği on sekiz dakika, on sekiz saat önce yapılmış. Ben bunu arkadaşlar yapıyorum. Telefonun daha hızlı kullanılabilmesi için telefon kendisi arka planda bazen bu tarz temizlikler yapabiliyor. Ayrıca şunu da yapmanız lazım. Tabii bu One U I yediye geçtikten sonra bunu açmamışım ama şu özelliği de açarsanız ne olur? Gerektiğinde yeniden başlat dediğimizde performans sorunları algılandığı zaman cihaz kendini yeniden başlatıyor. E, dolayısıyla cihaz yeniden başlatıldığı zaman Daha hızlı, daha iyi bir performans veriyor. Ya da zamanında yeniden başlat dediğimizde de bir gün belirliyorsunuz, bir saat belirliyorsunuz. Haftada bir, iki, üç neyse artık kendiniz belirliyorsunuz. Mesela çarşamba günleri gece saat üçte telefon bir yeniden başlatma yapacak. E bu da telefonun daha sağlıklı, daha iyi çalışmasını sağlayacak. Ben bunu normalde kullanıyorum arkadaşlar. Haftada bir kendiliğinden kapanıp açılması telefon sağlığı açısından, telefon kullanımı açısından iyi oluyor. Yine cihaz bakımı bölümünde en aşağıda arkadaşlar bakım modu var. Bakım modu ne işe yarıyor? Bakım modu onarıma gönderdiğinizde olduğu gibi başka bir kişinin telefonunuzu kullandığı durumlarda gizliliğinizi koruyormuş. Yani bu şu işe yarıyor arkadaşlar. Bu telefonunuzu tamire verdiğiniz zaman bunu açtığınızda kişisel verilerinizin hiçbirine tamirci arkadaş ulaşamıyor. Fotoğraflarınıza, mesajlarınıza, hesaplarınıza, bunların hiçbirine ulaşamıyor. Güzel bir özellik göstereceğim size arkadaşlar. Öncelikle bir şöyle kendime mesajlar gönderdiğim bir bölüme geldim arkadaşlar. Klavyemizde tabii ki sadece WhatsApp'ta değil, herhangi bir yerde yazı yazabildiğiniz herhangi bir yerde bunu deneyebilirsiniz. Hem Samsung'da, bütün Android'lerde de çalışabileceğini düşünüyorum bu arada. Bilmiyorum, belki de çalışmaz. elli beş santim yazdım. Buna basılı tutuyorum ve gördüğünüz gibi burada bir dönüştür ibaresi çıktı arkadaşlar. Şöyle dönüştüre bastığımda bunun diğer işte milimetre cinsinden, ayak cinsinden, inç cinsinden karşılığını gösteriyor. Daha fazlaya bastığımda da diğer cinslerde karşılığını görebiliyoruz. Kilometre cinsinde karşılığı, metre cinsinde vesaire. Sadece santimetre değil, diğer birimleri de algılıyor arkadaşlar. Mesela elli beş kilogram diyelim. Buradan yine dönüştüre bastığımda gördüğünüz üzere birçok şey var burada arkadaşlar. Ne yapalım? Mesela özellikle millerde sıkıntı yaşıyoruz mesela. Mil, mil mi yazılıyor? Bunun kısaltması mil mi? Kısaltması mil değilmiş. Miles mi? Miles dediğimizde ne olur? Evet, miles dediğimizde bu şekilde dönüştüre bastı. Yani elli beş mil neymiş? Ee, seksen sekiz bilmem ne metreye denk geliyormuş. seksen sekiz kilometreye denk geliyormuş vesaire arkadaşlar. Bu şekilde bir dönüşüm yapabiliyorsunuz. Bir dönüştürücü kullanabiliyorsunuz. Hatta ve hatta burada burada bir şey daha göstereyim. elli beş ne olsun? Dolar olsun. Para birimini de dönüştürecek mi? Hep birlikte bir bakalım. Para birimini de dönüştürüyor diye bir not almışım. Dönüştürmedi. elli bir, elli beş euro diye yazalım. Aha, çıktı. Evet, gördüğünüz gibi çıktı. Demek ki dolar İngilizcesini yazmak gerekiyor bu arada. Ben Türkçesini yazdım tabi. Bu arada bunu dönüştürmek için bir internete bağlanması lazım. Bir defalık buradan seçiyorsunuz. Hemen elli beş euro neymiş? iki bin altmış iki liraymış arkadaşlar. Bu şekilde bunu bir defa az önce seçtim. Artık seçmeme gerek yok. Direkt giriyor internete. Bu şekilde para birimlerini de çevirebiliyorsunuz. Samsung'lara has bir özellik değil ama güzel bir özellik olduğunu düşündüğüm bir özellik göstereceğim size arkadaşlar. Hemen kendi kanalımıza gidelim. Bay Mobil. YouTube'da bir özellik bu. YouTube uygulamasında olan bir özellik bu bu arada. Tabi yatay da yapabilirsiniz. Bunu dikey de yapabilirsiniz.
Şuraya basılı tutuyorsunuz ve yukarı kaydırıyorsunuz. Bakın hassas arama için ekranı yukarı kaydır. Böyle bir e, zaman çubuğu geldi arkadaşlar. Burada saniye saniye ilerleyebiliyorsunuz. on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, yirminci saniye falan. Çok hassas ileri alma şeklinde bir özelliğimiz burada varmış arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir özellik. Dediğim gibi Samsung'a has bir özellik değil, YouTube'un kendi özelliği ve bunu her telefonda kullanabilirsiniz. Gizli bir özellik göstereyim size. Bu gizli bir özellik gibi düşünülebilir. Bağlantıya girdik. Buradan, buradan mıydı? Evet. Şuradan Wi-Fi'ye giriyoruz arkadaşlar. Şuradaki üç noktaya bastığımızda Intelligent Wi-Fi diye bir özellik geliyor karşımıza arkadaşlar. Bu arada buraya basıp yani arda arda basarsanız ekstra bir seçenek daha çıkıyor. Labs diye bir bölüm çıkıyor. Labs diye bir bölüme bastığımızda Wi-Fi'mizle alakalı çok detaylı raporlar alabiliyoruz. Bakın haftalık rapor. Bağlı kaldığımız saat bugün on yedi saatmiş arkadaşlar. Wi-Fi'nin açık olduğu yirmi iki saat falan diyor. Bunu gün gün seçebiliyorsunuz. Hangi gün ne kadar açık kalmış, ne kullanılmış, bu hepsini görebiliyorsunuz. Burada da kullanımları görüyorsunuz. R X, T X alıcı verici galiba bunlar. Burada da iki nokta dört gigahertz'te beş gigabayt, beş gigahertz'te on dört gigabayt kullanılmış gibi tüm detayları buradan görebiliyorsunuz. Ya da benim telefonum bağlandığı cihazlar. Galiba benim, evet benim telefonum doğru. Evet, benim telefonun bağlandığı diğer Wi-Fi'ları da buradan görebiliyorum arkadaşlar. Gizli bir özellik daha göstereceğim sizlere. Galeriye giriyoruz arkadaşlar. Buradan menüye basıyoruz ve ayarlara geliyoruz. Buradan aşağı doğru geldiğimizde galeri hakkında bölümü var. Şuralara ard arda basmamız gerekiyor bir yerlere ama. Evet. Buraya arkadaşlar gördüğünüz gibi ard arda bastığımda galerinin gizli özelliği açıldı. Nerede arkadaşlar? Bir geriye geliyoruz hemen ve şurada Galeri Labs bölümü açıldı. Galeri Labs bölümünde değişik değişik ayarlar var arkadaşlar. Türkçeniz yoksa Samsung bunu çok güzel yapıyor. Şuraya basılı tutuyoruz ve çevire basıyoruz. Türkçeniz yoksa dedim bu arada, yabancı diliniz yoksa arkadaşlar. Seçilen öğelerle slide gösterisi yap. Demek ki böyle bir özellik yokmuş. Burayı açtığımızda seçili görsellerle slideshow yapabiliyormuşuz, başlatabiliyormuşuz. Ya da stüdyo uygulamasına git seçeneği var. Bunu kapatıyoruz. Bakalım stüdyo uygulamasına gidecek mi? Şöyle bastığımızda bakın burada az önce stüdyo uygulaması vardı, artık yok. Bir daha giriyorum. Açıyorum burayı. Stüdyo uygulamasına git seçeneğini tekrar aktif ettim ve buraya geldiğimde gördüğünüz gibi stüdyo uygulamasına git seçeneği geldi. Bu şekilde galerinizi biraz daha özelleştirebileceğiniz, çeşitli ayarlamalar yapabileceğiniz bir bölüm. Bu da gizli özellik. Bazı arkadaşlar yazıyor ya abi işte gizli özellik diye başlık attın ama hiç gizli özellik de göremedik. Al sana gizli özellik. Ee, neyse.
Evet, videoyu burada artık bitirebiliriz. Video umarım faydalı olmuştur. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Baş baş.